Herkese merhaba. Bugün domates kabuklarını atmak yerine değerlendiriyoruz. Kabukların hepsini bir tencereye dolduruyoruz. Burada ihtiyacımız olan sadece domates ve tuz arkadaşlar. O kadar güzel bir sos ortaya çıkıyor ki inanamayacaksınız siz de. Tencereyi aygaza koyarak yavaş yavaş arada bir karıştırıyoruz kabuklar ilk başta dibe yapışmasın diye. Daha sonra gördüğünüz gibi iyice suyu çıktıktan sonra tenceremizi ocaktan alıp el blender ile bızlatıyoruz. Burada ben el blender'dan geçirirken biraz ortalığı mahvettim. Arka taraftan annem etrafı siliyor bir yandan. Sonra yeter deyip kendi alıp geçiriyor domates sosunu. El blenderından yeterince geçirdikten sonra bu sefer süzgece alıyoruz. Süzgeçten sosumuzu güzelce geçiriyoruz. O kabuk pütürleri ayrılana kadar. Süzgeçten iyice geçirdikten sonra tenceremizi tekrar aygaza alıp bir miktar daha kaynatıp koyulaştırıyoruz. Sosumuz hazır. Afiyet olsun.